Yanında toprak ölmez ki bu vatan, her dağda bir metfun bir asker, metfundu bir Allah dostu, kahramanlarımıza yardım ile inşallah Türk vatanımızın da aynı böyle olacak. Zalimlere mezar olacak, zalimlere mezar olacak, devletimize ihanet yapanlar da mezar olsun, onlara sahip çıkalım, el ele üzülelim, İslam'a cihat yapalım, mafet peşindeki gezenlerden olmayalım. Mafet peşinde olanlar Allah için değildir onlar. Onlar şeytanın kırlıktan gelenlerdendir. Onlar sevdası, para sevdasıdır. Biz Allah için sevdasız yapacağız. Devletimize, milletimize, ordumuza, askerimize, polisimize, vatanımıza sahip çıkacağız. Dimdik duracağız. Bayrağımızı indirmeyeceğiz. Çünkü zalimlere karşı indirmemiş, biz de indirmiyoruz. Bu zatın vefatı, gönüllerin sultan vefatında bin iki yüz senedir vefat etmiştir. Bu Allah dostumuz vefatı sekiz yüz on yedi tarihinde, sadece sekiz yüz on yedi, yanlış anlamıyorum. sekiz yüz on yedi tarihinde vefat etmiştir. Ona göre hesabı çıkaralım. Hicri üzerinden hesaplayalım. Hesabı Rumi'de hesaplayalım. Aynı bir fark etmez. Ama vefatı sekiz yüz seksen bir tarihinde dünyaya, dünyada Allah rahmetine kavuşmuş. Ama mübarek zatında sekiz yüz seksen bir'e özür diliyorum. Özür diliyorum, oradaki sekiz yüz seksen bir tarihinde e, doğmuş, bin birde vefat etmiş. yüz yirmi yaşında olarak söyleniyor. Bazı tarihçelerinde de doksan yaşında söyleniyor. Bazılarında da yetmiş beş civarlardan söylemekte değildir. Toplam yaşı arası yaşında vefat fethinden kazaktan sonra şehit düşmüştür. Bu kahraman ordu askerimiz Allah yolunda cihad edilmiş, yaşı yetmiş beş yaşlarında civarında dünyaya hakkına kavuşmuş olduğunu söyleniyor. Tam buraya bin iki yüz elli iki senedir hakkına kavuşmuş, bu yere gelmiştir. Hala da bu dağdadır. Bu dağında hangi köyüne yakın? Tekya, Melik Osman, Nesran, Okçiyan, yakın da köyde Gayri Kebir, yakın bölgesi en yakın Kaylı Kebir'dir. İkinci de Kaylık var. Bingöl, Bingöl'e, Bingöl'de altmış kilometre uzak, Palu'da elli kilometre uzaklığında bu bölgede ortada kalmıştır. Buradaki Moda yakındır. Bahçecik köy yakın buraya. Daha bölgemizdeki bu dağda yetmiş askerle beraber, yetmiş sekiz tane askerle beraber burada metfun olmuştur.
Allah dostları ölmezler, öl ölmezler. Ölürse de ölmezler. Onlar bizi bekliyorlar. Biz de onları bekliyoruz. Çünkü bizi beklemeseydi biz buraya gelemezdik. Bu kadar yol gelmemizi yüz elli kilometre Elazığ'dan buraya yüz elli kilometre yol bizi buraya getirdi. Bize bize şeref verdi. Biz de onu teşekkür ediyoruz. Ona hiç yorulmadık. Buna borçluyuz. Bir daha geliriz. Bir daha gelmemize inşallah nasip ederse, bu ay gelmese, kar kış olsa da yine Sultan Kubesi yanındayım. Allah rahmet eylesin. Ettiğin Allah utandırmasın.
محمد نور القلب ضياء يا أنيس الوجدان. محمد نور القلب ضياء يا أنيس الوجدان. بك الإله أتم هداه يا سفير الرحمن. الله الله، بك الإله أتم هداه يا سفير الرحمن.
Ah bir nice bir sun uyanmaz mısın? Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında.
ذكرك يجلو الدنيا صفاء ويزيل الأحزان. ذكرك يجلو الدنيا صفاء ويزيل الأحزان. هديك باب الفوز خلودا بنعيم وجنان. الله الله، هديك باب الفوز خلودا بنعيم وجنان.
Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Dünya hızla değişirken, insanlık yorgun, gönüller kırık. Bazen bir el, bir söz, bir dua, karanlık gecemizde bir kandil gibi yanar. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Bir çağın yorgun çocuklarıyız biz. Dertli, suskun, umut arayan. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Kervan dediğim, sahabeler kervanı, evliyalar, Allah dostları kervanı. O kervan göçtü, biz kaldık dağlar başında. Ama onların nefesi hala rüzgarda, onların duası hala gökyüzünde. Onların himmeti hala gönlümüze dokunuyor. Bazen bir el, bir söz, bir dua, karanlık gecemizde bir kandil gibi yanar.
Devletimizi, vatanımızı seven bir köyümüzdür. Az köyündeyiz. Az köyü demekte azgınlıkların zamanında Müslüman çetede savaşlanan Osmanlı torunu oğlu mübarek yüzbaşı cephede şehit vefat etmiştir. Bu mübarek zatların Azköy'de Şeyh Muhittin Çanlı'dır. Mübarek zatında tarikatın sahibi memleketimizin sevdasıdır. Azköy'üne geleceksiniz. Birinci, ikinci günümüzde biz Azköy'üne geçiyoruz. Bingöl Azköy'ü. Burada dokuz kilometre Bingöl. Evet, dört virajda tepeye çıkacaksınız. Azköy'ündeki Şeyh Muhittin Efendi'nin türbesine mekan alacaksınız. Burada Sedat kardeşimize de manevi bir dua yapacağız. Burada bir Müslüman kardeşlerimize, vatan borçlarımıza, ada do- doymaya, bereketin dünyaya, ahiretin zamanında sevdasız, kuşkusuz emanetlerinde, Recep amca, Kavmi kulü mekanında, rahmet sahibileri hürmetinde buraya bir dev devamı şehit vatanın için uğurlamamıza, ahiretimizin çalışmamıza, vatan borçlarımıza rahmet anıyorum. Allah'ın meseleti dünya, kalbi cenneti.
İşte Recep amca öyle bir kandil. Çocuk yaşta dergaha bırakılmış, hayatın bütün çetin sınavlarından geçmiş bir gönül eri. O kervanın bu zamanda kalan bir işaretidir o. Recep amca bir hatırlatıcıdır. Kervanı unutma der bize. Onların yolunu unutma.
Ve Recep amcayı gördüğünde bir Allah dostunu gördüğünü bil. Onun gönlünde senin için de bir yer var. Onun yürüdüğü yol senin de yolun olsun. Çünkü kervan göçer, ömür biter. Ama onların duaları, onların himmeti bu karanlık dünyada hala bir ışık gibi parlar. Ve belki bir gün sen de başka bir gönle ışık taşırsın. Bir zaman gelir ki insan kendi yüreğinin sesini bile duyamaz olur. Kendi yükünü taşıyamaz, kendi gözyaşını silemez. İşte o zaman Allah bir kapı açar, bir insan çıkar karşına, bir el uzanır sana ve dersin ki ben bu kapıda sükunet buldum. Bingöl'de, Erzurum'da, Elazığ'da, Adıyaman'da yollara düşer, türbelere gider. Orada susar, orada dua eder. Bazen türbe konuşur, o dinler. Bazen gönül konuşur, o tercüme eder. Recep amca gibi kullar, insanların gözünden yaş silen, gönlünden yük alan ve bizi Allah'a yaklaştıran köprülerdir. O bize unuttuğumuz hakikati hatırlatır. Ne kadar uzaklaştığını düşünürsen düşün, Allah'ın ipi hala uzanıyor sana. Onun kapısına giden kırık kalple girer ama secdeye varacak bir kalple çıkar. Belki de bu ahir zamanda, bu kadar karmaşanın ortasında böyle insanlar bizim için bir rahmet kapısı, bir uyarı, bir sığınaktır. Recep amcanın yolculuğu sadece kendi hikayesi değil, hepimizin hatırlaması gereken bir hakikattir. Allah'ın dostları hala aramızda. Ve bize düşen onların ellerinden tutup, onların gözlerinden Allah sevgisini okumaktır. Recep amcanın bir evi var, Adıyaman'ın Besni ilçesinde. Adına Mecnunlar Evi der. Çünkü oraya yolunu düşüren herkes biraz mecnundur, biraz dertlidir, biraz kırılmıştır. Ve orada şifa bulur, kalbi toparlanır, gözyaşı rahmete karışır.
O evde bir kap kediye, bir kap çocuğa, bir kap da garibe ayrılmıştır. Çünkü Recep amca bilir ki merhamet kapısı herkese açıktır. İnsanların keramet dediği ne varsa Recep amca sadece gülümser. Ben elçiyim der. Bana yaptırıyorlar. Ben sadece tercümanım. Büyüklenmez. Anlatmayı sevmez. Çünkü bilir ki keramet sahibine aittir. Ey dinleyen kardeşim! Recep amcanın yolculuğu bize şunu hatırlatır. Allah'ın dostları hala aramızda ve onlar bizden bir şey istemez. Sadece sevgimizi, şükrümüzü, gönlümüzü açmamızı ister. Recep amcanın kapısına varan, Besni'deki Mecnunlar evine uğrayan, kendi derdini bırakıp Allah'a yönelir. Bir duayla, bir gözyaşıyla gönlünde yeni bir bahar filizlenir. Biz kendimizden ümidimizi kesmişken, Allah'ın rahmeti bize bir kapı açar. Bir veli çıkar karşımıza, bir söz söyler, bir dua eder ve o an bütün dünya durur. Belki de bu yüzden Recep amcaya hürmet eden, onu seven herkes kendi kalbinde Allah'a giden bir yol bulur. Bu dünya bir sınavdır ve böyle insanlar sınavın ortasında umut pusulasıdır. Bir dua kalkanı, bir rahmet damlasıdır. Adıyaman'da bir ev var. Mecnunlar Evi. Mecnun diye anılır ama orası akılların yeniden yerine geldiği, gönüllerin tedavi olduğu bir sığınaktır. Bir köşede kedi mırlarken, bir köşede anne ağlar, bir köşede bir genç secdeye kapanır. Ve Recep amca hepsini birden dinler, kimseyi ayırmaz. Çünkü bilir ki kimin duası kabul olacak, kimin gözyaşı rahmeti indirecek, bunu yalnız Cenabı Hak bilir. Ey izleyen kardeşim! Dünyanın yükünü bir kenara bırak. Bir türbeye git, bir dua et. Kalbini Allah'a aç. Çünkü kervan göçer, ömür biter. Ama bir dua, bir gönül, bir iyilik ebediyen kalır. Ve Recep amcayı